Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, Pratik Tecvid Öğrenme Sistemi'nde onuncu dersimize hoş geldiniz. onuncu dersimizde kalkale kuralını beraberce işleyeceğiz inşallah. Nedir kalkale? Arkadaşlar kalkale çatlatmak, titretmek demek. Yani vurgulu okumak demek arkadaşlar. Vurgulu okumak. Vurgulu okumak demek. Aklınızda tutmanıza gerek yok. Örneklerde pekiştireceğiz inşallah. Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz harf vardı ya. O yirmi sekiz harfin beşi kalkale harfleridir arkadaşlar. A, B, B, C ve D harfleri. E pekala bu harfleri nasıl ezberleyeceğiz? Tecvid kitaplarında kısaca gut bucedin şeklinde aklınızda tutabilirsiniz, ezberleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu harfler gelince ne oluyor? Bu harfler ama sadece tek başına gelmekle yetmeyip üzerlerinde cezim olması lazım. Yani sakin olarak gelmesi lazım. Örnek verecek olursak mesela bu şekilde hepsinin üzerinde cezim olması lazım ki kalkale olacak. Bu beş harften biri gelecek. Ayrıca üzerinde cezim olursa ne olur? Kalkale olur. E pekala kalkale nasıl okunur? Normal ep diye okurduk ya arkadaşlar. İşte orada bir vurgu yapacağız. Emb şeklinde, emb şeklinde okuyacağız. Hani Sübhaneke var ya, Sübhaneke diye art geçmememiz lazım. Sumbu ha, orada bir vurgu yapacağız. Kalkale budur arkadaşlar. Elif'ten örnek verecek olursak bakın. Ek, ek derdik normalde. Ek diye geçerdik. Ek şeklinde ne yapıyoruz? Okuyoruz. Çok abartmıyoruz. Ek şeklinde böyle abartmıyoruz. Tam kıvamında usulüne göre ek şeklinde vurgulu bir şekilde okuyoruz arkadaşlar. Ek, ek şeklinde okuyoruz. Sadece E harfinde mi? Hayır. yirmi sekiz harften herhangi birisi harekeli gelir ve kalkale harfi ne olacak? Mutlaka cezimli olacak. Tembe, tembe şeklinde, tep diye geçmiyorum. Tembe şeklinde ne yapıyorum? Vurgu yapıyorum. Mesela sence, sence, sec demiyorum. Sence şeklinde okuyorum. Elif, ende zaten kalkale harfleri arkadaşlar ya ortada ya sonda gelir. Ende şeklinde okuyoruz. Kur'an-ı Kerim'den örnekler verelim. Yektulune demiyorum. Bakın kalkale harflerinden gaf harfi, harfi gelmiş. Yektulune şeklinde okuyorum. Elvaran, abduhu, tecri, Yedhulune, yedhulune demiyorum bakın. Yedhulune, orada bir vurgu yapıyorum. Kalkale neydi? Çatlatmak veya titretmek veya vurgulu okumakta arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'den örnekler verdik. yirmi sekiz harfin içerisinde beş harf olduğunu söyledik. Bu beş harfin gelmesi yeterli olmuyor. Ortada zaten veya sonda gelir. Ancak üzeri cezimli olacak arkadaşlar. Ve ahirü davana enilhamdülillahi rabbil alemin.